Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün yeni finaldeyiz. Gün üstüne final, final üstüne final. Şimdi maça geçiyorum. Ve final tekrar aynı yeri görüyoruz. En son English or Spanish olmuştu. Yarı finalde. Gerçek skorla 2-1 yenmişti İspanya, gördünüz mü tam bilmiyorum. Şimdi İspanya'ya karşı kupayı kazanmaya çalışacağız. Kazanalım artık. Bu yollardan kaç kere geçtik. Penaltı. Penaltı kazanıyoruz arkadaşlar. Penaltı kazanıyoruz galiba. Free kickmiş olsun. Kazandık mı kazandık. Aslında penaltıydı. Ben öyle gördüm. Ben PES hakemlerinden ve FIFA hakemlerinden bakıyorum. Faulü bize yapıyorlar ama hep karşı tarafa veriyorlar. Ama bu sefer öyle yapmadılar. Oha ya! Adam boş kaleyi tutuyor. O nasıl oluyor? Oha, öyle uzak topu uzaklığıyla öyle mi uzaklaştırılıyor bu? Öyle nasıl uzaklaştırıyor? Corner. Uzağa açtım. Şaşırtmak için de. Enes vardı 11. golünü atıyor. Oha! Saydım 11 oldu. 11 gol ne? Oha ya. En fazla 9 tanesini füzeyle, 2 tanesini de kafayla vurmuştur. Bu sez Euro 2024'te kaç gol attığımızı sayacağım. Ama penaltılara gittik bazen, onları saymayacağım. Onlar gol ama sayılmaz. Çünkü o zaman topayda.
Hocam gider misin? Atamadım ki. Kaleyi görmedim çünkü. İlk yarı 1-0. Haydi haydi haydi. Arda. Mükemmel bir gol olur mu? Olmadı. Bak şunu diyor. O parmağımı oraya kaydırıyorum. Çok işe yarıyor. Şut da istediğimiz yere gitmiyor çünkü. İrfan Can Kahveci konuşmayı unutmuşum. İrfan Can. Enes 12. gol. Üçüncü kafasını da atıyor. Ya kupa bizim net. Kazanırsak bu arada bir daha oynamıyorum. Zaten 4 gün kaldı bitmesine. Dün de finale çıktım. Bugün de finale çıkıyorum. Yani çıktım. Acaba hepsini bir günde oynuyorum ama bir videoya sığması imkansız. Bir videoya 2 maç sığıyor. Bitecek. Az kaldı. Arkadaşlar durun bir dakika.
Bitti! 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 Kupayı kazandık! Bitti! Bitti! Bu kadar! Bu kadar! İşte bu! İşte bu! Enes 12 golle bitirdi. Acaba 11-0 bitirebilir miydik? <laughs> Tüm şutları doğru düzgün atmışız ama. Bitti! En zor modda. En kolay da değil, en zor. En zor. En zor modda. En zor modda. En zor modda başardım. En zor. İnternet. Heh. Uy, çok iyi. Oho! Kazanan şampiyon Türkiye. Bitti. Arkadaşlar.